Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birinci dönem ikinci yazılı çalışması yapacağız arkadaşlar. Sorularımız açık uçlu olacak arkadaşlar. Hemen uzatmadan sorularımızı çözmeye geçelim. Birinci sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki, hemen şu kalemimizi alalım. Yukarıdaki daireler içerisinde verilen üslü ifadeler küçükten büyüğe doğru sıralandığında, bakın küçükten büyüğe doğru sıralandığında ortadaki dairenin içinde yazan üslü ifade nedir? Yani küçükten büyüğe sıralayacağız, ortadakini bulacağız. Arkadaşlar bunu yaparken önce değerlerini bulmalıyız. 4 üzeri 2 demek 4 çarpı 4 demektir. Yani bunun değeri 16. 3 üzeri 3, 3 çarpı 3 çarpı 3 demek. Bu da 27'ye eşittir arkadaşlar. 3 kere 3, 9, 9 kere 3, 27. 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2. 2 kere 2, 4, 4 kere 2, 8 demek. 5 üzeri 2, 5 çarpı 5 yani 25'tir arkadaşlar. Devam edelim. 1 üzeri 3, 1 çarpı 1 çarpı 1 yani 1'dir arkadaşlar. Küçükten büyüğe sıraladığımızda burada en küçük hangisi arkadaşlar? 1 üzeri 3 en küçüktür. Daha sonra 8 yani arkadaşlar 2 üzeri 3. Sonra 8'den sonra ne geliyor arkadaşlar? 16 yani 4'ün karesi. O da kimden küçük? 5'in karesinden. O da 3 üzeri 3'ten küçük. Ortada kim var arkadaşlar? 4. Bu şekilde bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. İkinci sorumuz. Yukarıdaki işlemlerde kare ve üçgen yerine yazılması gereken sayıları bulunuz. Arkadaşlar işte burada dikkat ederseniz 19'u bulmuşlar. Hangi sayıyı 3'e bölersek 19 çıkar? 19'u 3 ile çarparak bu sayıyı buluyoruz arkadaşlar. 3 kere 9 27, elde var 2, 3 kere 3 57. Yani şuradaki işlemin ne olması gerekiyormuş arkadaşlar? 57 olması gerekiyormuş. 72'den hangi sayıyı çıkarırsak 57'ye ulaşırız denildiğinde arkadaşlar 72'den 57'yi çıkarırsanız bu aradaki farkı bulursunuz. Yani 72 eksi 57 bize çıkarmamız gereken sayıyı verecektir. 12'den 5 çıktı ne olur? 12'den 7 çıktı 5 kaldı. Burada 6 kaldı. 6'dan 5 çıktı 1. Yani bizim buradaki şu sayımız ne olmalı? 15 olmalı. Şurayı bulduk arkadaşlar. Peki ya kare 15. Diğerine gelelim. Burada bir çıkarma yapmışlar ve sonuç ne? 6 çıkmış. Ha, o zaman şurayı bir çarpalım. 2 kere 12 ne yapar arkadaşlar? 24. Üçgenden 24'ü çıkardığımızda 6 kalmış. O zaman arkadaşlar üçgeni bulabilmek için 6'nın üzerine 24 ekleriz. Yani buradaki sonuç ve çıkarılan ifadeyi topladığımızda hangi sayı olduğunu buluyoruz. Yani buradaki üçgenin de 30 olduğunu bulmuş oluruz arkadaşlar. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Bir marangoz 252 santim uzunluğundaki bir keresteyi eş parçalara ayırmıştır. Marangoz bir kesim işlemini 7 dakikada, işin tamamını 56 dakikada yapmıştır. Buna göre marangozun elde ettiği eş parçalardan birinin uzunluğu nedir?
Arkadaşlar şu bizim 252 santim uzunluğundaki kerestemiz arkadaşlar. Pardon. Peki burada bir kesim, şurada bir kesim yapması için ne kadar süre geçiyor? 7. Toplamda kaç dakika geçmiş? 56 dakika. O zaman 56'yı 7'ye bölersem kaç kere kestiğini bulurum arkadaşlar. 7, 8 kere 7, 56. Yani 0, 0 arkadaşlar. 8 kesim işlemi uygulamıştır. Bakın 8 kesim işlemi olmuştur. Peki 8 kesim yapıldığında acaba kaç parça olur? Arkadaşlar 8 kere keserseniz 9 parça olur. Bakın şöyle düşünün. Şu parçayı şöyle bir parça olsun. Biz bunu şuradan 2 kere kestiğimizde bakın kaç parça elde ettik? 3 parça elde ettik. Yani 8 kesim işlemi varsa kaç parça elde edersin? Bir fazlası kadar 9 tane ne vardır? Parça vardır arkadaşlar. Bizim 9 parçamız şunu 9 eş parçaya bölmüşüz demektir. Bir parçasını bulmak için ne yaparız? 252'yi ne yapıyoruz arkadaşlar? 9'a bölüyoruz. 3 kere olmaz. 2 kere 9 18 arkadaşlar. 7 kalır. 72'de 8. 72 evet. 28 santim uzunluğunda parçalar elde etmiş oluruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz. Aşağıda verilen tam sayılı kesirleri bileşik kesire, bileşik kesirleri tam sayılı kesire çeviriniz. Şimdi A şıkkına baktığımızda bir tam sayılı kesir var. Bunu çevirirken ne yapıyorduk? Payda ile çarpıyorduk, pay ile topluyorduk. 2 kere 5 10. 3 ekledik. 13 bölü 5. Yine arkadaşlar aynı 2 kere 3 6, 1 daha 7. 7 bölü 2 şeklinde yazıyoruz. Bileşik kesir çevirirken arkadaşlar 14'ün içinde bu ritmik sayma da yapabilirsiniz. 3'er 3'er sayacaksınız ama 14'ü geçmeyeceksiniz. Mesela 3, 6, 9, 12, 4 tane tam saydık arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Kalanı buraya yazıyorsunuz. Payda asla değişmiyor. Ya da bölme yapıyorsunuz arkadaşlar. 14'ü 3'e bölüyorsunuz. 3 kere 4 12, çıkardık 2. Şurası tam kısmı gösteriyor arkadaşlar. Şurası payda. Şu da pay arkadaşlar. Burası da payı gösteriyor. 5 bölü 4 deyince 5'in içinde 4 bir tane vardır. Bu da bir tam yapar. 5 ve bir tane de artar. Bölecek olursanız şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. 4'e böldük 1. 1 kere 4 4. 1 arttı. Şurası pay kısmı. Burası tam kısmı arkadaşlar. Bu da payda hiçbir zaman değişmiyor arkadaşlar. Devam edelim 5. soru. Kare bölü üçgen kesri 4'ten büyük bir bileşik kesirdir. Buna göre karenin yerine yazılabilecek en küçük doğal sayıdır. Şimdi bakın 4'ten büyük olduğu söylenmiş. Bunun 4 olabilmesi için hemen 4 kat 4 olduğunu düşünürsek 3 kere 4 12. Ha, burası 12 olsaydı 4 çıkacaktı. Demek ki 12 olamaz. Çünkü 12'den büyük olması gerekiyor. 12'den büyük kimler var? 13 var, 14 var. Şu olamaz. 15 var. Bunlar içindeki en küçüğü sorduğu için kare yerine ne diyeceğiz arkadaşlar? 12 gelir diyeceğiz. Peki devam edelim.
Sesimden dolayı arkadaşlar kusura bakmayın, biraz rahatsızım. O yüzden ses tonum değişik çıkıyor. Devam edelim. Yandaki şekilde bir bütünün eş parçalarından bir kısmı boyanmıştır. Eş parçalardan kaç tanesi daha boyanırsa, bakın kaç tanesi daha boyanırsa boyalı kısmın belirttiği kesir 3'te 2 kesrine denk olur. Şimdi arkadaşlar 3'te 2'ye eşitleyeceğiz. Kaç tane kare var bir sayalım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çarpı 4'ten toplamda 24 tane karemiz var. Bunun neye eşit olması isteniyor? 3'te 2'ye. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle denk kesir olayından gidelim. En mantıklısı bu. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? 8 katı. Siz de bunun kaç katını almalısınız? 8 katını alacaksınız. Ve burası ne olacak? 16. Yani boyalı kısım 16 tane olmalı. Peki benim elimde kaç tane var arkadaşlar? 1, bakın sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 16'dan 7'yi çıkardığımda 9 tane daha ne yapmalıyım? Boyamalıyım arkadaşlar. Bu şekilde buluyoruz. Devam edelim. 7. sorumuz aşağıdaki kesirleri küçükten büyüğe doğru. Şimdi arkadaşlar paydalar eşitse payı büyük olan büyüktür. Burada en küçük olan kesrimiz budur. Şu şekilde 9 bölü 17, o da kimden küçüktür? 13 bölü 17'den küçüktür arkadaşlar. Eğer paylar eşitse bunun tam tersidir. Ne kadar az bölünmüşse o kadar büyüktür. Ne kadar çok bölünmüşse yani paydası büyük olan küçük oluyor arkadaşlar. O yüzden burada 21 bölü 10 en küçükleri. Daha sonra 21 bölü 7, en büyükleri de 21 bölü 4 olarak gösterilir arkadaşlar. 8. sorumuz bir benzin istasyonuna günlük 210 araç gelmektedir. Benzin istasyonuna gelen araçların 7'de 5'i ya da 5 bölü 7'si otomobildir. Buna göre benzin istasyonuna gelen otomobil sayısı nedir? Şimdi bunu arkadaşlar şuraya bakın. Benzin istasyonuna gelen araçların 5 bölü 7'si otomobil. Biz toplam kaç aracımız var? 210. 210 aracın 7'de 5'ini bulmak için bununla çarparız arkadaşlar. Şununla şunu sadeleştirelim. 7'ye bölersem 1, 7'ye bölersem 30 olur. 30'da da 5'i çarparsam arkadaşlar 150 tane otomobil geldiğini bulmuş oluruz. Bu kadar.
9. sorumuza devam ediyoruz. Hemen okuyalım arkadaşlar. Ege'nin bahçesindeki ağaçların 1 bölü 4'ü elma ağacı, 5 bölü 12'si erik ağacıdır. Buna göre Ege'nin bahçesindeki elma ve erik ağaçlarının toplamı bahçedeki ağaçların kaçta kaçıdır? Şimdi elma ve erik ağaçlarını toplayalım arkadaşlar. Toplamı çünkü sormuş. 1 bölü 4 ile ne yapıyoruz? 5 bölü 12'yi topluyoruz. Bu toplama işlemi yapabilmek için ne yapmalıyız? Paydaları eşitlemeliyiz. Burada arkadaşlar şunu 3 ile genişleterek yapabiliriz. Hemen genişlettiğimizde arkadaşlar ne olur? Her ikisinin de paydası 12 olacaktır. Şu 3 kere 1 3. Paydası 12. Diğeri de 5 bölü 12. Paydalar eşit olunca paylar toplanır. 5 3 daha 8. 8 bölü 12. Yani 12'de 8 nedir arkadaşlar? Bu ağaçların toplamıdır. Burada bize diyor ki ağaçların toplamı bahçedeki ağaçların kaçta kaçıdır? Bahçedeki ağaçların kaçta kaçı deyince arkadaşlar 12'de 8'dir diyebiliriz arkadaşlar. Bu kadar basit.
Evet, 10. sorumuz son sorumuz arkadaşlar. Yandaki kağıdın diyor uzunluğu 5 santimdir. Bu kağıdın 15 bölü 8 santimi kırmızı, geriye kalan yeşildir diyor. 15 bölü 8'i kırmızı, geri kalansa yeşildir diyor. Buna göre yeşil kısmın uzunluğu kaç santimetredir arkadaşlar? 15 bölü 8 demek ne demektir? Bileşik kesir bir de tam sayılı kesir çevirirseniz bir tam içinden bir tane 8 çıkar 15'in içinden arkadaşlar. Bir de geriye ne artar? 7 artar. 15 bir tam 8'de 7'dir. Yani arkadaşlar bundan ne yapmalıyız? 5'ten bu 15 bölü 8'i çıkarmalıyız. Buradaki işlem çıkarma yaparak bulunacaktır. İster tam sayılı olarak bırakın, isterseniz bileşik olarak. Ama tam sayılarda çıkarmak daha zordur. Bunu bu yüzden kullanmayalım. 5'ten ne çıkartacağız arkadaşlar? 15 bölü 8'i. Payda eşitleyeceğiz. Şurada gizli bir var arkadaşlar. 8'e genişletiyoruz. 8 kere 5 40. 40 bölü 8. Eksi 15 bölü 8. Çıkardığımızda arkadaşlar 40'tan 10 çıkardık. 31 çıkardık 25. 25 bölü 8'i kalır diyoruz arkadaşlar. Yani yeşil bölgenin uzunluğu 25 bölü 8 santimdir.